Merhaba arkadaşlar, yeni bir Rise of Kingdoms videosu ile karşınızdayım. Bu videoda Türklerin elinde olan krallıkları ve ortak oldukları krallıkları sizlere göstereceğim. Tabi bu göstermiş olduğum krallıklar benim bildiğim krallıklar. Belki de daha niceleri vardır. Öncelikle belirtmeliyim ki sizler de kendi ekiplerinizi, oynadığınız krallıkları yorumlara yazabilirsiniz. Ve bu sayede belki sizinle bu oyunu oynamak isteyen arkadaşlar aranıza katılma fırsatı bulabilirler. Bekletmeden en eski krallıktan en yenilere doğru Türk ekiplerini göstermeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle yazarak başlayayım. Mesela bir YouTuber'ımız var, Lord Mazi, illa izlemişsinizdir. bin altıda oynuyor. Şöyle bin altıyı inceleyerek başlayalım videomuza. bin altıdan başlayarak dediğim gibi çok eski bir krallık. Türklerin hüküm sürdüğü, Türklerin yönettiği bir krallık. Oradan T R F ekibini göreceğiz. Şöyle gösterelim. Subutay liderliğinde bin altı krallığında Türkler var arkadaşlar. Zaten YouTuber da var. Lord Mazi de burada oynuyor. Yüzeysel, hani oyuncuları yüzeysel geçeceğim. Şöyle hızlı bir şekilde geçeyim. Güçleri görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Çoğu T beş. bin altı krallığı en eski Türk krallığı diyebiliriz. Yani açılmış Türklerin elinde olan en eski krallık o var. Şöyle uzaklaştırıp gösterelim. Devamında benim tanıdığım, şimdi mesela bin altıyı komple Türkler yönetiyor. Ee, bin on altı var. bin on altıda bir Türk ekibi var. Şöyle hemen bin on altıya geçelim. Hemen geçiyorum. bin on altıda Gudubet e, liderliğinde. Tabi liderliği değişiyorlar. A T S birliği var arkadaşlar. Türkler burada krallığa ortak. Gudubet'le de uzun bir süredir muhabbetimiz var. Birbirimizi tanırız. Şu an Corver diye bir arkadaş lider. Panoda zaten lider Gudubet diye yazıyor. Savaş ağasıymış şu anki lider. K V K'da da muhtemelen on milyarlık bir güçleri var. Şöyle yüzeysel geçiyorum hemen. Siz de çok fazla tutmak istemiyorum. Ee, video sıkıcı olmasın diye. Gördüğünüz gibi subaylar kadrosu da burada. Dediğim gibi bu krallıkta bin on altıda tanıdığım arkadaşım benim Gudubet var. O da R dörtler arasında zaten. Şöyle güçlere bakabilirsiniz. K V K'da oldukları için yüz yetmiş dört kişi bir e, kapasiteleri var. Üye kapasiteleri. Onlar da e, Türk krallıkları arasında yerini almış bulunmakta. Öyle söyleyeyim. Krallığa ortaklar diye biliyorum. Diğer birlikler durumu nedir? Onları pek bilmiyorum. Şimdi bin altıyı gösterdik. bin on altıyı gösterdik. bin iki yüz kırk beşi göstereceğiz.
bin iki yüz kırk beşte muhabbetim, e, olan bir krallık. Orada da Orhan abiler var. E, malumunuz Baba T C Atatürk de orada oynuyor. Turgay abi. Tabi orijinal hesabı, e, J V M'nin olduğu birlikte. Şöyle bin iki yüz kırk beşte tamamen Türk Krallığı haline geldi. P iki yüz kırk beş var. E, diğer birliklere bakalım. İşte F iki yüz kırk beş, M iki yüz kırk beş diye gidiyor. P iki yüz kırk beş en güçlü birlikleri diye biliyorum. Oranın lideri en son Orhan abiydi. Evet, Kral Orhan abi. Şöyle güçlerine bakalım. İşte on milyara yakın bir güçleri var. Yönetim kadrosu bu şekilde. Benim bu krallıkta dediğim gibi tanıdığım Orhan abiler var. Bakıyorum şöyle V for Vendetta var. Tanıdığım. Üyeleri yüzeysel gösteriyorum. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Burası da Türklerin yönettiği, Türklerin, e, hani iddialı olduğu bir krallık. Çok fazla göç aldılar. Öyle söyleyeyim. Diğer birlikler de onların elinde dört tane birlikleri var diye biliyorum hatta. Ee, işte P iki yüz kırk beşin dışında orası ana birlik. F iki yüz kırk beş, M iki yüz kırk beş, bir de şu sarılar falan, e, olabilir. Burası da bizim işte gurur duyduğumuz bir krallık. Diğerleri olduğu gibi yani bütün Türk krallıklarının başarılarıyla açıkçası ben gurur duyuyorum. Herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden yine devam ediyorum. Biz bin üç yüz yetmiş altıdayız. bin üç yüz yetmiş altı direkt şöyle yine koordinat girerek göstereyim. Biz bin üç yüz yetmiş altıda oynuyoruz. Biz de, e, Han ailesi olarak oyuna devam ediyoruz. Ben de yaklaşık bir senedir, e, bu krallıktayım. bin üç yüz yetmiş altıdayım. bin üç yüz altmış yedide başladım oyuna. Burası tamamen Türk arkadaşlar. Yabancıların elinde olduğu bir birlik yok. Bir gün sonra ayın yani yirmi üç yirmi dördünde falan, hatta etkinliklerden göstereyim şöyle yakınlaştırıp, e, K V K başlayacak. Bizim K V K'mız geliyor. Şurada hemen etkinliklerden göstereyim. En aşağıda sıradaki Haçlı Seferi var. Bir gün iki saat elli yedi dakika sonra K V K başlıyor ve sonrasında göçe kapanıyor krallık. elli gün sonra göçe açık olacak. elli günlük bir serüvenimiz olacak. Dördüncü K V K'mız aydınlık karanlık taraflar belli olacak. Gördüğünüz gibi krallıkta istemediğiniz kadar bizim birliğimiz var. Ben dediğim gibi çok uzun bir süre burada krallık yönetiminde görev aldım. Yabancıların olduğu iddialı bir birlik yok. Şöyle hemen kendi bir krallığım olduğu için birazcık süresini uzun tutuyorum tanıtma konusunda. Han ailesi altı nokta üç milyar gücü var. üç nokta iki milyar Han P var. Oranın lideri Gürkan arkadaşımız. Ben üçüncü sıradaki birliğin lideriyim. iki nokta yedi yüz yetmiş milyon. Diğer arkadaşlar işte Manitio Fransız bir arkadaş. Biz ortak o, o da oyuna devam ediyor. beşinci sıradaki birliğin liderini tanımıyorum. altı, yedi, sekiz falan hep bizim birlikler zaten.
E, gücü düşük olan yeni krallıklardan gelen arkadaşları da Han alt tire birliğine yönlendiriyorum. Burada onlar işte aktif sayısını arttırarak iş rahat bir şekilde gelişiyorlar. K V K'da da emin olabilirsiniz bayağı güç yükseltecekler. Çünkü aydınlık karanlık K V K'ları bayağı güç yükseltmede katkı sağlıyor. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyorum. bin üç yüz yetmiş altı Han ailesini gösterdim. Bizim bulunduğumuz e, Türk Krallığı'nı da gösterdim sizlere. Şimdi bizden sonra bildiğim bin beş yüz elli birde Katliam Birliği var. Katliam da eski bir ekip. Onlarla da tanıştık. Şöyle göstereyim. Açıyorum hemen. Onlar ekip olarak göç ediyorlar ve bin beş yüz elli bir krallığını ele geçiriyorlar. Benim bildiğim kadarıyla. Şöyle tapınağın etrafında K M Birliği'ni görür, görürsünüz. Oyunda eski olan arkadaşlar zaten eski birlikleri biliyordur. Geçmişlerini de biliyordur. Panoları bu şekilde arkadaşlar. Kadroları bu şekilde. Şöyle hafif e, geçeyim aşağıya doğru. Katliam Birliği de bin beş yüz elli bir krallığında. Tabi dediğim gibi benim de bilmediğim, gözümden kaçırdığım krallıklar vardır muhakkak. Ben sohbetimin olduğu, muhabbetimin olduğu, hani tanıştığım krallıkları sizlere göstereceğim. Belki aranızdan işte göç etmek isteyen olur. Ya Türk krallıkları arıyorum ama hangileri Türk krallıkları diyen olur. Niyetim o, sadece size bunu göstermek. Burada bin beş yüz elli birde K M var. Ee, Türk Birliği. Diğerleri P O falan durumları nedir? Şu kırmızılar nedir? Onları pek bilmiyorum. Ama söz sahibi olan burada K M bin beş yüz elli birde. Bir sonraki yeni krallık. Evet, bin beş yüz elli birden sonra bin sekiz yüz elli dört var. elli dörtte çok fazla Türk var diye biliyorum. Şöyle bir göstereceğim. K V K'da olmaları lazım. Orada hatta Türk balina vardı. Şöyle bakalım. T K elli dört birliği olabilir. Hayabusa'nın olduğu birlik, evet. Bu da bin sekiz yüz elli dörtte iki yüz on dokuz milyonluk bir balina hesabı var. Şöyle yüzeysel geçiyorum. Bu arkadaşlarımız da birinci K V K'larını oynuyorlar. Birinci K V K'ları bitecek. Sonra göçe açılacaklar. bin altı yüzlerde, bin beş yüzlerde, bin beş yüz elli birde bir katliamı tanıyorum. bin altı yüzlerde falan böyle Türk Krallığı tanıdım yok benim. Bilmiyordum. Bildiklerim üzerinden video çekiyorum dediğim gibi. bin sekiz yüz elli dörtte Türk birliklerinin fazla olduğu bir krallık diye biliyorum. E, detayına sizler de girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama kralın Türk olduğu bir krallık o da. bin sekiz yüz elli dörtten sonra geçmişte video çektiğim, e, tanıştığımız, sohbet ettiğimiz, şöyle hemen konuma yazayım direkt. bin dokuz yüz beş krallığı var. bin dokuz yüz beşte bizim Erenler var, Remzi abiler var. Onlar da krallığı iki ekip olarak yönetiyorlar. İki tane Türk ekibi var.
Bildiklerim bunlar. Tabi, e, güncel hallerini falan bilmiyorum da yüzeysel olarak en son video çektiğimizde iki Türk ekibi vardı. Şöyle bakalım. Evet. Azrail mesela, o da bir Türk. E, tanışmıştık. O arkadaşlar şu an ismi aklımda değil de. Şöyle güçleri de göstereyim size. bin dokuz yüz beş krallığı arkadaşlar. Türk krallığı. Yani bu krallıkları falan eğer göç düşünecek olursanız direkt liderleriyle, işte yönetimleriyle falan irtibata geçebilirsiniz. Detaylı bilgileri onlar size verecektir. Ben sadece bildiğim Türk krallıklarını sizlere göstermek ve onları tanıtmak istedim. Mesela burada diğer Türk birliğini de gösterelim eğer. Evet. Loykazlar. Bunlar da Erenlerin ekibi olması lazım. Loykaz Kaplan. K sıfır beş Birliği. W'ya da bakalım. Burası Türklerin. Bu da Remzi abinin liderliğinde bir Türk birliği. Yani üç tane ekip var arkadaşlar. Türk ekibi bin dokuz yüz beşte. bin dokuz yüz beşten sonra yeni tanıştığım bin dokuz yüz dokuz Krallığı var. Orası da K V K'sına bir gün falan var herhalde. Ya da bu gece başlayacak. Şöyle bin dokuz yüz dokuza bakalım hemen. bin dokuz yüz dokuz. Şöyle orayı da açalım, sizlere göstereyim. Orada da Savaş abiler var. Uğur abi de orada oynuyor. Tanıdığım isimler. Yüklendiğinde göstereceğim hemen haritayı. Evet. M B bir birliği arkadaşlar. P K birler falan onlar yabancı birlikler ama M B bir ile, e, ortak yönetiyorlar krallığı. M B birin lideri Savaş abinin hani liderliğini benimsemişler. Onun söylediğine göre. Eski krallıklardan arkadaşlarım var aralarında dedi yabancıların. Şöyle göstereyim. Bu da bin dokuz yüz dokuz krallığı. Savaş abi zaten T beş açmış. elli beş milyon puanı var. elli dört milyon leşi var. K V K'ya girecekler. İnceleyebilirsiniz arkadaşlar. bin dokuz yüz dokuz krallığı. Yüzeysel olarak şöyle geçiyorum. Hürkan'da bizim Uğur abi. Onunla da muhabbetim var. E, muhabbetimin olduğu krallıkları sizlere gösteriyorum dediğim gibi. Şimdi bin dokuz yüz dokuz bu şekilde. Bir de bin dokuz yüz yirmi üç var. bin dokuz yüz yirmi üçte Türklerin durumuna bir bakalım. İki tane Türk ekibi vardı en son. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yirmi üç.
İnceleyelim. bin dokuz yüz yirmi üçte Türkler krallığı paylaşıyor. bin dokuz yüz dokuzda da krallığı paylaşıyor. Erenler'de iki üç Türk ekibi var gördüğünüz üzere. Onlar da kendi aralarında paylaşıyor. Onlar da yabancılarla paylaşma yok benim bildiğim kadarıyla. bin sekiz yüz elli dörtte de yabancılarla paylaşma yok. bin beş yüz elli birde de yok. bin üç yüz yetmiş altıda zaten biz varız. bin iki yüz kırk beşte Türk Krallığı. Yani gösterdiklerim arasında krallığı yabancılarla paylaşan bin dokuz yüz dokuz ve bin dokuz yüz yirmi üç var. Onu söyleyeyim. Şöyle bir geçmişe baktım gösterdiklerim arasında. Bir de bin on altı var. bin on altıda paylaşıyor diye biliyorum. Ee, şimdi şu an Japonlarla paylaşmışlar krallığı. Japonlar da almış. Türkleri göstereyim. Burada dört birlik krallığı paylaşıyor bin dokuz yüz yirmi üçte. Valhalla, Valhalla ile işte Türklerin arası çok iyi E U yirmi üçün. G U yirmi üç birliği de aynı şekilde Türklerle arası iyi. Türklerin de bir birliğini gösterelim size. Şu an krallık Türklerde değil, yabancılara verilmiş bir şekilde. Veli abi şu an lider. Şöyle gösterelim. Yüzeysel geçeceğim yine dediğim gibi. Bir Türk birliği daha var. Onları da sizlere göstereceğim. Videoyu sonlandıracağım. Benim bildiğim krallıklar bunlar. Sizin de tabii oynadığınız çeşitli çeşitli krallıklar vardır. Nereden baksanız her krallıkta Türk var arkadaşlar. Her yerdeyiz yani. İddialı olduğumuz, e, krallığa ortak olduğumuz krallıkları size gösterdim, tanıdığım. Bir de hani direkt yabancı birliğin olmadığı, direkt sadece Türklerin olduğu krallıkları gösterdim. Onlarda dediğim gibi bin altı var. bin iki yüz kırk beş var. bin üç yüz yetmiş altıda biz varız. bin beş yüz elli birde katliam var. bin sekiz yüz elli dörtte e, Hayabusa falan var. Hani onlar var. Balinalı e, krallık orası da. bin dokuz yüz beşte Erenler var. Onlarda da Türk çok fazla. üç ekip Türk var. bin dokuz yüz dokuz Savaş abiler, bin dokuz yüz yirmi üç Veli abiler, Mahmut Başkanlar, eski dostlarım benim de onlar uzun zamandır, eski dostum dediğimde uzun zamandır tanıdığım insanlar. Öyle söyleyeyim. T U yirmi üç birliği de bin dokuz yüz yirmi üçte göç ederek geldiler. beşinci sıradaki birlik, e, onlara ait. Yani krallıkta beşinci sıradalar. Şöyle göstereyim. altı yüz on beş milyon bir güçleri var. Onlar da bin dokuz yüz yirmi üçte yerini almış bir vaziyetteler. bin dokuz yüz yirmi üçte de iki tane Türk ekibi var. Onlar tabi, e, bir oldukları müddetçe krallıkta, e, nazlı, hani nasıl söyleyeyim, nazı geçen insanlar, söz dinlenen insanlar. Nereden baksanız yüz yüz elli tane Türk var bin dokuz yüz yirmi üçte de. Göç açıldıktan sonra bu krallıkların çok fazla göç alacağını düşünüyorum. bin dokuz yüz yirmi üç, bin dokuz yüz dokuz olabilir, bin dokuz yüz beş olabilir.
E, çok fazla göç talebi olabilir. Onlar her krallığın kendi göç politikası farklıdır. Ben size sadece dediğim gibi Türk krallıklarını göstermek istedim arkadaşlar. Videoyu çok fazla uzatmadan burada sonlandıracağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, soru görüş ve önerilerinizi yorum olarak bırakabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Sizler de oynadığınız krallığı ve ekibinizi yorumlara yazarsanız, belirtirseniz de sevinirim. Buradan bütün Türk arkadaşlara selam olsun. Herkesin gazası mübarek olsun. K V K'da özellikle başarılar arkadaşlar. Selametle, hoşça kalın.